Malatya Time Sesli Makale.
MuratÇetin, Damadın raconuna bak. Malatya'mızın gündemi yine bir hayli yoğun. Siyaset, ekonomi, yerel yönetim ve sivil toplum kuruluşları derken kendi eliyle adalet dağıtmaya kalkışıp gazeteci olan bir şahsı dövdüreni de gördük. Detayları herkesçe malum hadise hakkında Malatya'daki önemli kurumlarından birinin başındaki kişiye basın aracılığıyla soytarı yakıştırması yapan birinin o kurumun başındaki kişinin eşi tarafından tutulan adamlar tarafından dövdürülmesi acizane birkaç kelam edelim istedik. Sözün başında azmettirene ve darp edilene hatırlatma yapmak isterim. Burası hukuk devletidir. Kimsenin kimseye soytarı demeye hakkı olmadığı gibi kimse de kimseye kafasına göre racon kesemez. Keza hakaret etmek basın hürriyeti değildir. Hakeza mafyavari harekette hakkını aramak değildir. Mamafi, sözlü, yazılı ve fiili her türlü şiddeti kınıyorum. Sonradan eklendiği ailenin nüfuzunu kullanıyor. Yukarıda bahsettiğim hadisenin dayakçı kahramanı, cebinde beş kuruş parası olmadığı halde zenginlerle oturup kalkan ve kendini zengin zanneden adam misaline benziyor. İşte o dayakçı kişi Malatya'nın önde gelen ailelerinden birinin damadı. Sonradan eklendiği ailenin nüfuzunu kendi nüfuzu zannederek mafyacılık oynamaya başlamış. O aileden soyutlansa damadın cıbıl, cıbır ve cılız kalacağı da aşikar. Bakış açısı önemli. Hem de çok önemli. Koş Ayşe koş. Ayşe orta halli bir Anadolu çocuğudur. Yetenekli ve başarılı biri olmadığı için liseyi zar zor bitirmiştir. Doğru dürüst iş bulamaz. İş bulabilmek için kıytırık bir ön lisans programı okur. Girdiği işlerde de dikiş tutturamaz. Günün birinde Ayşe'nin yaşadığı şehre bir bürokrat atanır. Ayşe bir vesileyle bu bürokratla tanışır. Bu tanışma Ayşe'nin hayatında büyük bir dönüm noktası olmuştur. Önce kişiye özel bir ilanla devlet kadrosunda işçi olur. Tabii bununla yetinilmez. Yine özel bir ilanla ondan fazla sertifika istenilerek K P S S puanı altmış olmasına rağmen sözleşmeli devlet memuru yapılır. Ayşe'nin gözü doymaz, hep daha fazlasını ister. Mezun olup olmadığına bakılmadan hiçbir alakası olmayan bir bölüme öğretim görevlisi olarak atanır. Yüksek lisans yoktur. ALES yoktur. Kendisine öyle bir sertifika alınır ki ülkede kimsede olmayan bir sertifikadır bu. Ayşe işte bu sertifikayla öğretim görevlisi olmuştur.
Gerisi artık kolaydır. Ayşe'nin sonraki durağı ise Meslek Yüksekokulu Müdürlüğü'dür. Altına makam aracı ve yanında şoförü vardır. Etrafında fır dönen hizmetliler de cabası. Ayşe, başlar altında çalışan profesörlere, doçentlere talimat yağdırmaya. Sözün burasında Ayşe'nin siyasi görüşü iktidarın zıttındadır. Zaten bu tür olaylarda siyasi görüşünüzün de bir anlamı yoktur. Vah memleketimin haline! Yukarıdaki yazdıklarım birebir yaşanmış bir hadise. Hikayenin kahramanına ben Ayşe dedim. Siz Ezgi, Yılmaz veya Suat da diyebilirsiniz. İsme veya kuruma takılmadan yaşananlara dikkat kesilin lütfen. Maalesef bu yaşananlar ülkemizin gerçekleri. Hatırlayacağınız gibi daha birkaç gün önce doçentlik belgesi sahte olan bir akademisyen tutuklandı. Malatya'da bir kişi on bir sene kamu kurumlarında sahte diplomayla mühendislik yaptı. Kimsenin denetlediği yok. Hesap sorma yok. Sırtınızı dayamışsanız bir güç sahibine size laf edecek kimse de yok. Biri bu tür insanlara bir şey dese bu teröristtir der, sıyrılır çıkar kenara. Memleketin çocukları işsizlikle boğuşurken, birilerinin yanında gözü yaşlı el pençe iş isterken, evine ekmek götüremeyip intihar edenler varken Ayşeler keyif sürmekte. Birkaç yabancı dil bilen, yurt dışında tecrübe edinmiş, ülkenin en güzel üniversitelerinden mezun olmuş binlerce doktora mezunu iş bulamazken Ayşe gibiler sıradan bir açık öğretim programından mezun olup akademisyenlik yapabiliyor bu ülkede. Vah memleketim vah! Selam ve duayla. Fi emanillah.